YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz YouTube fenomeni Enes Batur'un sinema filmi Enes Batur Hayal mi Gerçek mi?
Şişt, sen Enes Batur musun?
Evet benim.
Benim çocuk senin büyük hayranın.
Günümüz sinemasında sosyal medyanın etkisini elbette görmezden gelemeyiz. Ama bu konuda da e, kaliteli filmler yapmak şart. E, bu noktada bu sene iki bin on yedide izlediğimiz Oha Diyorum, Cumali Ceber gibi Hilkat Garibesi kıvamında filmler açıkçası e, biraz eleştirel boyutta e, çok da beğenemediğimiz işler olmuştu. E, ve öncesinde de e, Ali Kundilli serisi olsun e, ve Barbaros Dikmen'in e, bir iki filmi olsun, böylesi denemeler vardı. E, Vine fenomenleri olarak da. Ve açıkçası hani e, Enes Batur Hayal mi Gerçek mi de e, Kamil Çetin'in gelmesiyle bir memur yönetmenlik get-, gelmiş. E, bunun ötesinde de e, Enes Batur'un e, başarı hikayesi üzerine kurulu bir hikaye yapısı var. E, okulda on dört on beş yaşlarında e, ezik konumuna itilen, e, dışlanan, e, Amerikalıların nerd dediği konuma düşen bir karakter üzerinden. Ve e, Ceyda Düvenci ile Bekir Aksoy da e, Enes Batur'un anne babası olarak e, bir e, kalite getirmek için çabalamışlar. E, bunun ötesinde açıkçası Enes Batur'un daha ziyade gerçek hayatından e, insanların bir araya geldiği bir film izliyoruz. Ve Enes Batur'un başarı hikayesi de e, açıkçası e, onun hayranlarını tatmin edebilecektir. Bu devirde hiçbir şekilde e, işin boyutunu cinselliğe götürmeden e, ve belden aşağı espriler kullanmadan e, böylesi bir YouTube fenomeninin hikayesini anlatmak çok inandırıcı gelmiyor. E, bu noktada da açıkçası hani filmin e, senaryosal dönüşlerinde de ciddi sıkıntılar gözden kaçmıyor. E, Cumali Ceber gibi, Recep İvedik gibi karakterlerdeki e, yapay makyaj, makyaj problemi burada Enes Batur'da da var. E, nerd bir karakter olduğu için sivilceleri fazlalaştırılmış e, halleri e, hiç çek-, çekilmez bir hale geliyor. Zira e, bunların makyaj olduğu, yapay makyaj olduğu aşırı belli. Burada da hani etrafında sürekli her yaptığı kameraya alınma mevzusu da biraz bin dokuz yüz doksan dokuzda Truman Show'da Pleasantville'in arkasında kalsa da e, televizyonla ilgili önemli bir film olan Ed T V'de Ron Howard'ın e, yedi yirmi dört saat bir karakteri, Matthew McConaughey'nin canlandırdığı bir karakteri yedi yirmi dört saat kaydedip, e, bunu bir televizyon şovuna ge-, çevirmesi mevzusu biraz bizde on sekiz sene sonra ka-, karşımıza çıkıyor belki de. E, aslında evet, YouTube fenomenlerinin sinemaya aktarılması e, mantıklı bir süreç. E, bunun bir geri dönüşü olabilir. E, ama bu noktada daha e, kaliteli filmler de arıyoruz. E, burada Oha Diyorum'la Cumali Ceber'e göre bir tık bir yükseliş var.
E, bu noktada da evet, e, Superstar gibi bir Hint filminin, e, bir YouTube fenomeninin hikayesini, bir YouTube fenomeni bir kızın hikayesini anlatan Secret Superstar'ın çekildiği senede çok ilginç bir noktaya oturuyor. Benim Enes Batur hayalim gerçek mi puanım on üzerinden üç buçuk. Sizin Enes Batur hayalim gerçek mi puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.